Herkese merhabalar güzel akrepler, kanalıma hoş geldiniz. Ağustos ayında bakalım sizlere neler bekliyor. Her şey gönlünüzce olsun. Hiçbir şekilde hiçbir şey yapmıyorum. Kendi isteğiyle hayatınızdan bir sıkıntı uçtu gitti diyelim. Ve arkadaşlar hayatınıza bakın sağdan sağdan mutluluk gözyaşları geliyor. iki üç kişi, hatta üç kişisiniz burada. Bakın bir şey konuşuyorsunuz. Belki ailevi bir karar alınıyor olabilir. Ha diyeceksiniz ya bu ben değilim ama işte benim babamın kardeşleri olabilir mi? üç kişiler. Olabilir. Bakın üç kişi burada konuşuyor. Ve konuştukları şey tak diye sanki yani Rabbim hayırlıysa nasip etsin. Sanki bir anda konuştuğu şeyler gerçekleşiyor. Malımızı satsak mı? Şurada şu ev duruyor. Herkes hakkını alsın dersiniz. Bir anda bakmışsınız, aa, satışa koyduk, iki üç gün bir hafta içerisinde hemen satıldı yani. Ee, hepimizin eline de para geçti. Tam da böyle konuştuğunuz konulara istinaden gelişmeler yaşayabilirsiniz. Onun dışında bakın burada çok güzel iki tane yukarıya doğru uzayan yollarınız var. Yani yükselişe doğru çıktığınız bir dönem. Yalnız yollar çok dar. Yolların dar olması da ister bir yere gidin, bayağı yolculuk anlamında gidin ya da bir sürece girin, bir şeylerle uğraşın. Evet çok güzel, sağda kabul ediyorum, çok da temiz etrafı ama sizin bu başarıya, bu sonuca ulaşmak için belki de kimsenin göremeyeceği, bilemeyeceği bazı hani ruhsal olarak, maddi olarak biraz sıkıntı çekebilirsiniz. Ya da e, evet bir başarı elde edersiniz ama bu yolda belki çok böyle evhamlı, çok böyle tedirgin, ya olmazsa ya etmezse diye ilerleyebilirsiniz. Ama ben buraya bakarak hani söyleyebilirim. E, sağı da solu da çok temiz gözüküyor. İkisi de sona kadar gitmiş. Zaten bakın burada kocaman bir e, beyaz kağıdınız var. Temiz haberleriniz olsun inşallah. Temiz paralarınız olsun. Gerçekten büyük, yani fark edilmeyecek gibi değil. Hatta bunun yanında gelen başka güzel olaylar, güzel haberler de var. İki insan da bunu takip ede ede bakın geçmişten hayatınıza geliyor. Yani diyebilirler ki aa Akrep Burcu paralanmış, aa Akrep Burcu'nun şöyle işte kendisi, evlatları, eşi, anne babası şöyle bir başarısı olmuş. Hmm, acaba bize de iş bulurlar mı? İşte para almış bize de verir mi? Şöyle bir olay olmuş, e hadi onlarla biz barışalım gibi böyle hayatınıza girme çabasında olanlar olabilir. Devam ettiğimde arkadaşlarım bakın burada çok yumuşak kenarlı bir üçgeniniz var. Hafiften de yolu gözüküyor. Ee, yumuşak kenarlı üçgen demek hani bir değişiklik yaparsınız ama çok da böyle ekstrem bir şey değildir. Ee, yani belki bir şeyleri yapmaktan korktuğunuz için e, böyle hafif hafif hani saçlarımı bir anda kestirmeyeyim, alışamam, yavaş yavaş hani kademe kademe yapayım gibi olaylarınızı anlatıyor diyebilirim. Hani bir anda gidemeyebilirsiniz, bir anda çok fazla para harcayamayabilirsiniz ya da hani belki iki aile tanışacaksınız. Bir anda karşı tarafa hemen anneciğim babacığım diyemeyebilirsiniz. Biraz böyle yavaş yavaş bir ilerleme olabilir. Yani teyze, a, e, amca deyip ondan sonra hani böyle yavaş yavaş dediğim gibi alışma süreçleriniz var ama dediğim gibi bir değişim var. Sadece örnek verdim. Devam ettiğimde. Burada geç kalınmış, belki askıya alınmış, birilerine tamam tamam hallederiz, olur tamam deyip de yani verip de tutmadığı sözler varsa ya da bu şekilde evraklar, belgeler varsa ya da bazı hani eğitim kağıtları vesaire de dahil olmak üzere ya evet çok hevesliydim ama bir yerden sonra benim şevkim kaçtı ve ben hani o iş, eğitim, kariyer, o belgeler, kağıtlar, çalışmalarım yani bıraktım arkasını. Biriktiriyordum evet ama biriktirmeyi de bıraktım yani hani devam etmiyorum, askıya aldım ya da başkası sizinle ilgili konuları, sözlerini askıya aldıysa dediğim gibi ister kendi konunuz olsun ister başkasının sizinle alakası bir kağıt paradır vesaire hani böyle bir olayı varsa. Bakın arkadaşlar burada tıkır tıkır dışarıya çıkışlar var ya, bunlar taran dişleri gibi düşünün. Tarak anlamı veriyor. Tarak da sizin hayatınızda karmaşalar, böyle bazı arkaya atılmış, unutulmuş olaylar varsa ve size iyi gelecekse, buradaki beyaz olduğu için iyilikten bahsediyorum. Bunların tekrar bir gündeme gelip bir çözülme sürecine girmesini ifade ediyor. Şimdi burada pıt diye böyle bir şey aşağıya doğru ivmesini düşürüyor. Bu ne demek? Sizin hayatınızda sıkıntılar böyle pik noktasına vardıysa, çok böyle yukarılardaysa bu sıkıntının derecesi azalabilir bir. İkinci olarak biz burada bir şeyi dışarıya attık. Büyük bir sıkıntıyı çok şükürler olsun ki içinizden yuvanızdan attınız. Artık kimin sorunuysa bizi ilgilendirmiyor. Fakat arkasında iz bıraktı. Keşke iz bırakmasaydı. Şöyle iyi bir şeydir. Evet çıktı gitti ama buradaki iz nedir biliyor musunuz? Psikolojik olarak belki bir şeylerden sürekli korkmanıza neden olabilir. Böyle bir iz bırakabilir. Ameliyat izi gibi bir iz bırakabilir. Evet çok ağır ağrım vardı. İşte bir yerimden ameliyat oldum Ağustos'ta. Çıktı gitti ama yani orada bir iz bıraktı bana. Hani bir hatıra bıraktı diyebilirsiniz. Bazı mesela boşandığınız zaman da aynı şekilde istediğiniz kadar yok sayın. Sonuç olarak o vukuat nüfus örneğinde yazıyor mu? Evet, yani böyle izler olabiliyor ama olsun, siz gene de bir şeylerden sıyrılıyorsunuz diyebilirim. Böyle bir izi anlatıyor. Şimdi geçmiş kısmında da herhangi bir şey yok. Sadece bazı böyle içimde çok ukde kaldı dediğiniz bir şeyleri böyle başlatabilirsiniz. Bir heves olabilir, bir hani ya çok yakındık ama bir aşka dönüşmedi, bir hoşlantı bir şey olmadı. Sadece bakışıyorduk o kadar, yani kahve bile içmedik ee, dediğiniz birisi varsa belki geri dönebilir. Hani bu kadar başlangıçta olan e, bir şeyden bahsediyorum. Dediğim gibi geçmiş kısmını temizlemişsiniz. Bir de içinizden bahsedeyim. İçiniz temiz. İçiniz gayet güzel. Belki de bu e, Ağustos ayında gördüğüm en temiz, en güzel, yani en güzelden öte en temiz hatta fincanlardan bir tanesi sizinki. Bakın etrafı o kadar temiz ki, o kadar aydınlık ki maşallah diyorum sizlere. Sadece burada bir olayınız var arkadaşlar. Sizin içinizde yeni bir üzüntü, yeni bir korku filizleniyor. Şimdi üzüntü dediğim şey şu olabilir. Bakın çok temiz olduğu için ben çocuğumu evlenirim, ev-, evlendiririm. Evet ne kadar güzel hayatını kuruyor fakat benim yanımdaki gibi asla olmaz artık. Çünkü benim yanımda kahvaltı etmiyor. Benim yanımda yemek yemiyor. Akşamları her gece benim evime gelmiyor. Uyurken benim yanımda değil, gece üçte kalktığımda ben onu göremiyorum. Evet ne kadar güzel hayatını kuruyor ama eskisi gibi olmuyor. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Belki çocuğunuzu başka bir yere göndereceksiniz. Aynı şekilde kendiniz bazı şeylerden feragat etmek mecburiyetinde kalabilirsiniz. Belki yemeği çok seviyordunuz. Biraz hani bunu kısmanız gerekiyordu. İşte burada uf, ben en sevdiğim şeylerden şimdi mahrum mu kalacağım? Biraz bu tarz bir şey olabilir. Şöyle de bir bakalım. Yani ben şöyle söyleyeyim. Normalde aylık bakımlar böyle on iki on beş dakika falan sürüyor. Sizin o kadar süreceğini ben düşünmüyorum. Çünkü fincanınız gerçekten çok temiz. Bakın burada da gelecek kısmınız çok temiz. Yani çok uzatmaya gerek yok. Bazı çarpılar atılmış insanlara, yani görüşmeyelim, sizi iptal ediyorum dediğiniz insanlar bakın tekrar karşınıza geliyor. Dedim ya, birileri o işte akrep burcunun şusu var busu var, biz de onun hani peşine gidelim olayı biraz yoğun olabilir demiştik. O kısım gözüküyor. Onun dışında burada arkadaşlar kollarınız çıkmış artık. Yani birden fazla işle ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Burada çok güzel bir deniz atınız var. Bu da sizlerin hayatında gerçekten en sadık bir erkek olduğunu ya da olmasını ifade ediyor. Bu baba da olabilir, erkek kardeş de olabilir, e, evladınız da olabilir ya da gerçekten hani arkadaş olarak, partner olarak vesaire, kadın erkek fark etmeksizin söylüyorum sizler için. Böyle güvenilir, sadık bir erkek gelebilir. İster iş yapın, ister başka bir şey ama dediğim gibi güvenilir bir insan var. Burada da bir G harfi var. G harfi e, iki şeyi anlatır. Bir, sizin bir yön belirlediğinizi ve bu yön için, bu amaç için çok dua ettiğinizi, bir de genel olarak bir hani e, dini durumunuz varsa, evet dini açıdan, yok inanmıyorum diyorsanız enerjisel açıdan diyelim, e, sizlerin bir şeyleri hissetmeye başladığınızı ve hissetmeye başladığınız şeyle alakalı bir yol alacağınızı ya da hani bir kişinin bir yol almasını ifade ediyor. Bir de burada biriyle karşılaşıyorsunuz. Hayatınızın aşkıyla karşılaşabilirsiniz. Birisiyle karşı karşıya gelip hani aynı fikirdesiniz, belki aileden bir insandır. Hani karşı karşıya gelip ne yapacağınızı konuşuyor olabilirsiniz ama en azından iki kişi karşılıklı olarak bir şeyleri paylaştığınızdan bahsedebilirim. Şimdi onun dışında burada çok güzel bir akış görüyorum. Hayırlara vesile olsun. Herhangi bir sıkıntı iç kısmında ben görmedim. Buradan da başka bir şans.
E, kendisini gösteriyor. Hanenizin içi arkadaşlar biraz kapalı, biraz açık. Yani dışarıdan bakıldığında bir şey söylemiyorsunuzdur ama her gün hiçbir yere gitmiyorken bir anda her gün bir yerlere gidip gidip gelmeye başlıyorsunuz. Çok fazla hani toplu toplu birileri gelmezken bir anda elinde çiçeklerle, çikolatalarla birileri geliyor ya da siz o şekilde evden çıkıyorsunuz. E söylemeseniz de etraf görüyor, bir şeyler belli oluyor. Zaten burası dışarıdan bakıldığında sizin nasıl göründüğünüz alan olduğu için e, söylemiyorum. Ama e, işe gidiyorum, geliyorum, işte çocuğumu taşıyoruz, ben taşınacağım. E haliyle belli, kimseye bakın ben taşınacağım demem. Ama görünce illaki anlaşılıyor. Biraz böyle bir olayınız var. Benim sizlere söyleyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.